Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Alina Bozdan ve başarılı ve karizmatik oyuncu Afna Bozdan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Bu video sonuna kadar izlərsiniz. Zəhmətinizə dəyər yorum yazaraq abunə olaraq bizlərə dəstək ola bilərsiniz. Arkadaşlar kanalımız yenidir. Bizlərə dəstək olub abunə olursanız bizləri çox sevindirirsiniz. Şimdilik məndən bu qədər olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izləmədə qalın.